Her aldığımız nefeste, her kokladığımız çiçekte, içtiğimiz suda, tüm engin denizlerde, huzurumuzda ve özgürlüğümüzde doğaya teşekkür borcumuz var. Biz Tayyare Limanı olarak adımlarımızı doğaya teşekkürümüzün sorumluluğuyla atıyoruz. Sürdürülebilirlik raporumuzu ve dergimizi dijital olarak okurlarımızla buluşturarak sıfır atık ilkesini yaşatıyoruz. Aramıza katılan her ekip arkadaşımız için temaya fidan bağışında bulunuyor ve ormanlarımızın genişlemesine katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Daha temiz bir dünya için doğayı dinlemeye ve harekete geçmeye ihtiyacımız var. Çünkü biliyoruz ki bir yer bulamayız dünyadan uzak. Dünya Çevre Günü kutlu olsun.